Limon zencefil çayı içmenin birçok potansiyel faydası vardır. İşte yatmadan önce bu çayı içmenin bazı olası faydaları: sindirimi destekler, zencefil, mide rahatsızlıklarını hafifletebilir ve sindirim sistemini rahatlatabilir. Bu nedenle yatmadan önce içilen çay, gece boyunca rahat bir sindirim sağlayabilir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Limon, C vitamini açısından zengindir ve bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olabilir. Zencefilin de anti-enflamatuar özellikleri vardır. Bu nedenle bağışıklık sistemini destekleyebilir. Rahatlatıcı etki, zencefil ve limon çayı, rahatlamanıza yardımcı olabilir. Özellikle sıcak içildiğinde, vücudu ısıtır ve gevşemenize yardımcı olabilir. Antioksidan koruma, limon ve zencefil, antioksidanlar açısından zengindir. Antioksidanlar, serbest radikalleri etkisiz hale getirerek hücresel hasarı azaltabilir. İltihap azaltma, zencefil, iltihap azaltıcı özelliklere sahiptir. Bu nedenle düzenli olarak zencefil çayı içmek, vücuttaki iltihaplanmayı azaltabilir. Mide bulantısını hafifletme, zencefil, mide bulantısını hafifletebilir ve kusmayı engelleyebilir. Bu nedenle, gece boyunca mide rahatsızlığı yaşayan kişiler için faydalı olabilir. Metabolizmayı hızlandırma, zencefil, metabolizmayı hızlandırmaya yardımcı olabilir. Bu, kilo kontrolüne yardımcı olabilir. Uykuyu iyileştirme, rahatlatıcı etkisi nedeniyle, limon zencefil çayı, uykusuzluk sorunları yaşayanlar için uykuyu iyileştirmeye yardımcı olabilir. Unutmayın ki herkesin vücudu farklıdır. Bu nedenle herhangi bir yeni çayı veya takviyeyi kullanmadan önce bir sağlık profesyoneliyle veya doktorunuzla görüşmek iyi bir fikirdir. Ayrıca, çayın etkileri kişiden kişiye değişebilir, bu nedenle sizin için en iyi sonuçları elde etmek için çayı düzenli olarak içmek önemlidir.